Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Kur'an talebeleri, Kur'an-ı Kerim'de 7 kelime vardır ki bunlar sonunda bulunan elif harfinden dolayı geçiş ve duruş halinde farklı okunurlar. Bu kelimelerin sonundaki elifler duruş halinde bir elif miktarı uzatılırken geçiş halinde uzatılmadan okunur. Birinci kelime zamir olan ene kelimesidir. Geçiş halinde ene şeklinde uzatılmadan okunur. Duruş halinde ene şeklinde bir elif miktarı uzatılarak okunur. İkinci kelime Kehf suresinin 38. ayeti kerimesinde geçen lakinne kelimesidir. Durduğumuz zaman lakinne şeklinde bir elif miktarı uzatarak dururuz. Geçtiğimiz zaman lakinne şeklinde uzatılmadan okuyuşumuza devam ederiz. Üçüncü kelime Ahzab suresinin 10. ayetinde geçen ezzunune kelimesidir. Duruş halinde ezzunune şeklinde uzatılarak geçiş halinde ezzunune şeklinde uzatılmadan okunur. Dördüncü kelime Ahzab suresinin 66. ayetinde geçen Er-Rasule kelimesidir. Bu kelimede durduğumuz zaman Er-Rasule şeklinde uzatarak geçtiğimiz zaman Er-Rasule şeklinde uzatmadan okuruz. Beşinci kelime yine Ahzab suresinin 67. ayetinde geçen Es-Sebile kelimesidir. Bu kelimede durduğumuz zaman Es-Sebile şeklinde uzatarak geçtiğimiz zaman Es-Sebile şeklinde uzatmadan okuruz. Altıncı kelime İnsan suresinin 4. ayetinde geçen selasile kelimesidir. Bu kelimede duruş halinde selasile şeklinde uzatılarak geçiş halinde selasile şeklinde uzatılmadan okunur. Son olarak yedinci kelime yine İnsan suresinin 15. ayetinde geçen gavarira kelimesidir. Duruş halinde gavarira şeklinde uzatılarak geçiş halinde gavarira şeklinde uzatılmadan okunur. Evet, Kur'an-ı Kerim'de sadece 7 yerde bulunan bu 7 kelimenin geçiş ve duruş hallerini görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.